Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iletişim özgürlüğünden bahsedeceğiz ve birinci ünitemizi e, sonlandıracağız. İletişim özgürlüğü nedir dediğimizde iletişim hak ve özgürlüklerimiz anayasamız ile güvence altına alınmıştır diyeceğiz iletişimde. Bunların nasıl kullanılacağı, hangi durumlarda tamamen veya kısmen kısaltılacağı, kısıtlanacağı e, düzenlenmiştir. İletişim hak ve özgürlüklerimiz nelerdir dediğimizde şunlar karşımıza gelecektir. Birincisi konut dokunulmazlığı. Kişinin konutu e, kendine özeldir ve izinsiz bir şekilde hiç kimse giremez. Görüntü alamaz konut içerisinde. Yani birisi gelip camın kenarından evin içerisini izinsiz bir şekilde videoya çekemez ya da fotoğrafımızı çekemez evimizin içindeyken. Konut dokunulmazlığı ihlal edilemez arkadaşlar. Basın özgürlüğü. İnsanların düşüncelerini, görüşlerini gazete, dergi, televizyon ve benzeri diğer insanlara yayma özgürlüğüne basın özgürlüğü diyeceğiz. Yani düşüncelerimizin, e, özgürlüğümüzün neler olduğuna baktığımızda istediğimiz düşünceyi özgürce söylemek değil de anayasa çerçevesi içerisinde özgürce düşündüklerimizi, düşüncelerimizi ifade etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. E bunları biz basın özgürlüğünde nasıl göreceğiz? Gazetede, dergide, televizyonda, sosyal medyada, internette e, basın özgürlüğü çerçevesinde kullanabiliriz. Tabi yine anayasa çerçevesi içerisindedir arkadaşlar. Kitle iletişim özgürlüğü. Yani burada e, buna değinmeden önce hani bu basın özgürlüğünde anayasa çerçevesi derken nasıl oluyor? E şimdi bir kişinin özel hayatıyla ilgili bir durumu e, ben haber yapamam. Ondan izinsiz yapamayacağım için de e, basın özgürlüğü yine bizim özgürlük alanımız bir başkasının özgürlük alanını kısıtlamaya başladığında özgürlük alanımız bitmiş demektir. O yüzden e, her alanda anayasa bunları belirlemiştir. Yani kanunlar çerçevesinde e, her düşündüğümüzü değil de kişilerin de özgürlük alanlarını kısıtlamadan yapmamız gerekecektir. Gelelim kitle iletişim özgürlüğüne. Haber, düşünce ve bilgilerin televizyon, internet ve benzeri yollarla topluma özgürce ulaştırılması ve dağıtılmasıdır. Kitle iletişim araçlarının başında özellikle televizyon ve internet gelmektedir arkadaşlar. Yani günümüzde her evde internet olmayabilir ama her evde birden fazla televizyon olabilir. O yüzden televizyon en başta gelecektir arkadaşlar. İletişim araçları suça teşvik edici ya da suçlara destek verici yayın yapamaz. Yani sosyal medyada, televizyonda suça teşvik edici veya suçu destekleyici bir yayında yapamaz arkadaşlar. E, bu da e, kanunen yasaktır. Özel hayatın gizliliğine baktığımızda iletişim araçları özel hayatın gizliliğine saygı duymak zorundadır. Şimdi gelelim buraya. Demin ne dedim ben arkadaşlar? Basın özgürlüğü dedim. Yani istediğimizi paylaşmak konusunda basın özgürlüğü, gazete, dergi, televizyon gibi yayın kuruluşlarında veya işte sosyal medyada e, düşüncelerimizi yayabiliriz dedik. Ancak özel hayatın gizliliği kısmında bu kısıtlanacaktır. Yani bir kişinin özel hayatını sosyal medyada, tele, e, televizyonda, haber bültenlerinde ondan izinsiz paylaşamayız. Bu özel hayatın gizliliğini ihlal demektir. O zaman toparlayacak olursak özel hayatın gizliliğine baktığımızda arkadaşlar iletişim araçları özel hayatın gizliliğine saygı duymak zorundadır. Kimsenin gizli görüntüleri, telefon görüşmeleri, mektupları yayınlanamaz. Bu durum yasal olarak suçtur. Doğru bilgi alma hakkı. Kitle iletişim araçlarında doğru, dürüst, temiz haber alma hakkımız herkesin hakkıdır arkadaşlar. Bu ilkelere uygun bir şekilde yayın yapılmalıdır. Mesela geçtiğimiz yıllar, yani tam bir yıla döneceğiz önümüzdeki ay arkadaşlar. Büyük bir deprem oldu ülkemizde, felaket şeklindeydi. Ee, her haber kanalı farklı bir haber veriyordu. İşte şurası şöyleydi, burası böyleydi. Doğru bir haber kanalı oluşmamıştı e, olayın başında. Hatta yalan haberler de ortaya çıkmaya başlamıştı. E, bu doğru, dürüst ve temiz bir haber kavramından uzaktı. Yani o yüzden bunlara dikkat edilmesi gerekmektedir diyorum ben. Tekzip ve düzeltme hakkı. Yayın organları yanlış haber, resim ya da bilgi yayınladığını yayınladığında biraz önce söyledim, depremle ilgili yanlış bir haber verilmişti dedim. E bunu nasıl düzeltecekler arkadaşlar? Yayınladığında düzeltme yapmak zorundadır. Yani yanlış bir bilgi verildiyse daha sonra bunu tekzip denir arkadaşlar. Yani daha sonra bunu düzeltmeye biz tekzip diyeceğiz. Yani düzeltme diyeceğiz. Aynı şekilde haksızlığa uğrayan kişilerin düzeltme cevaplarını yayınlamak zorundadırlar. Yani buna da düzeltme denir. Örnek veriyorum, bir haber yayınladılar depremle ilgili. Yanlış olduğunu öğrendiklerinde bunu tekzip edip yani tekrar düzeltmeleri gerekir. Bir kişi hakkında bilgi verildiğinde ve onun da yanlış haber olduğunda, yani ee, nasıl diyelim, haksızlığa uğratıldığında, o haberle suçlandığında falan arkadaşlar tekrar düzeltmek için şu kişi hakkında şu haberi yayınlamıştık, aslında yanlışmış, bu şekilde düzeltiyoruz diyerek düzeltme haberi de verilmelidir. Düşünce özgürlüğü dediğimiz arkadaşlar, özgür biçimde bilgi ve düşünceye ulaşabilme, düşünceyi açıklayabilme, başkasına iletebilme, kimseyi düşünce ve duyguları nedeniyle suçlamama düşünce özgürlüğünün kapsamındadır. Bu özgürlük birçok devletin anayasasında özgürlükler kapsamında güvence altına alınmıştır. Yani düşünce özgürlüğümüze baktığımızda e, düşünceye ulaşabilme, düşünceyi açıklayabilme, başkasına iletebilme konularında arkadaşlar özgür bir şekilde gerçekleşmiş gerçekleşmelidir. E, birçok devlet tarafından da güvence altına alınmıştır. Gelelim anayasamızda kitle iletişim hak ve özgürlükleri nelerdir dediğimizde anayasamızda üç tane madde karşımıza gelecektir. Madde yirmi, madde yirmi altı ve madde yirmi iki olarak karşımıza gelecektir. Madde yirmiye baktığımızda arkadaşlar herkes özel hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Yani bir kişinin özel hayatıyla ilgili istenilmeden de olsa bir bilgi yayınlandığında kişi mahkemeye başvurarak veya yayıncı kuruluşa başvurarak benim özel hayatımı ihlal ediyorsunuz diyerek bunun düzeltilmesini sağlayabilir. Yani herkesin özel hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. İkincisi olarak arkadaşlar madde yirmi ikide herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Yani iletişim konusunda kimse kimseyi kısıtlayamaz. Haberleşmenin gizliliği de esastır. Yani ben e, günümüzde örnek veriyoruz. İşte bir haberleşme esnasında kimse bizim telefon konuşmalarımızı dinleyemez. Şimdi burada bir soru doğacak. Hocam polis dinleyemez mi? Polis dinlemesi gerektiğinde gerekli yerlerden izin ve evraklarını aldığında istediği kişiyi dinleyebilir canlar. Onun dışında hiç kimse bir başkasını dinleme hakkına sahip değildir. Gizli kayıt alma hakkına sahip değildir. Madde yirmi ikide bu güvence altına alınmıştır. Tekrar söylüyorum, herkesin haberleşme hürriyetine sahiptir. Herkes e, haberleşmenin gizliliği esastır. Madde yirmi altıya baktığımız arkadaşlar, herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına da sahiptir. Uluslararası belgelerde kitle iletişim hak ve özgürlükleri nelerdir dediğimizde karşımıza ilk olarak insan hakları evrensel beyannamesi gelecektir. Herkes düşünce ve ifade özgürlüğü hakkına sahiptir. Bu hak serbestçe düşünme, hangi yoldan ve nereden olursa olsun bilgi ve görüş alma, araştırma ve yayma özgürlüğüne sahiptir. Yani bunları içerir diyeceğiz. Ee, tekrar altını çizecek olursak e, bu haklar nelerdir? Serbestçe düşünme, kimse etkileyemez düşüncelerimizi diyoruz. Hangi yoldan ve nereden olursa olsun bilgi ve görüş alma, araştırma ve yayma özgürlüğü içerisine alır. Çocuk Hakları Sözleşmesi madde on iki arkadaşlar. Ee, baktığımızda taraf devletler görüşlerini oluşturma yeteneğine sahip çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkını bu görüşe e, çocuğun yaşı ve olgunluk derecesine uygun olarak, dikkat edin, çocuğun yaşı ve olgunluk derecesine uygun olarak gereken özen gösterilmek suretiyle tanırlar. Yani taraf devletlere baktığımızda bir çocuğun görüşlerini ele alabilmek için onun yaşı ve olgunluk seviyesi dikkate alınarak onun görüşleri ele alınacaktır. Yani Çocuk Hakları Sözleşmesi madde on üçe baktığımızda canlar, Çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Bir çocuk istediğini istediği şekilde söyleme hakkına sahiptir. Düşünce, düşündüğü düşüncelerini, aklından geçenleri özgürce söyleme hakkına sahiptir. Bu hak ülke sınırları ile bağlı olmaksızın, dikkat edin, bu haklar çocukların düşüncelerini istedikleri zaman söyleyebilme hakkı ee, arkadaşlar ülke sınırları içerisinde sınırlı olmaksızın, yani ülke sınırlarıyla sınırlandırmıyoruz. Dünyada evrensel olarak diyoruz arkadaşlar, sınırsız olarak sözlü, basılı, e, sanatsal biçimde veya çocuğun seçeceği başka bir araçla, dikkat, başka bir araçla, mesela sosyal medya e, veya internet, her türlü haber ve düşüncelerini araştırılması, elde edilmesi ve verilmesi özgürlüğünü içerir. Çocuk Hakları Sözleşmesi madde on yediye baktığımızda arkadaşlar, e, taraf devletler kitle iletişim araçlarının önemini kabul eder. Çocuğun özellikle çocuğun özellikle toplumsal, ruhsal ve ahlaki esenliğiyle bedensel ve zihinsel sağlığını geliştirmeye yönelik çeşitli uluslararası ve ulusal kaynaklardan bilgi ve belge edinilmesini sağlar. Yani baktığımızda taraf devletler kitle iletişim araçlarının önemini kabul ederken çocuğun özellikle, bakın çocuğu nasıl etkileyecek dediğimizde toplumsal, ruhsal ve ahlaki esenliğini, yani ahlaki düzenini, düzeyini, bedensel ve zihinsel sağlığını geliştirmeye yönelik e, çeşitli ulusal ve uluslararası araştırması elde edilmesi ve verilmesi özgürlüğünü de içerisine alacaktır. Yani sağlanan kaynakları sağlayacaktır. Bilgi ve e, belge edilmesini de sağlayacaktır. Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK. Ülkemizde televizyon ve radyo yayınlarını düzenlemek ve denetlemek için bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş bir kuruluştur. Yani e, ülkemizde televizyon ve radyo yayınlarını aç, açtığımızda zaten radyo televizyon üst kurulu diyoruz arkadaşlar. Televizyon ve radyo yayınlarını e, denetlemek için bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuştur. Ne işe yarar dediğimiz arkadaşlar, e, topluma yönelik e, yayın kuruluşlarının, televizyon ve radyo kuruluşlarının e, denetlemekle görevlidir. Bunların yayınlarına baktığımızda arkadaşlar, izleyici ve dinleyiciyi rahatsız eden, yani toplum tarafından izleyici veya dinleyiciyi rahatsız eden yayınlarda, ayrıca kişilik haklarını ihlal eden, toplumun ahlakını bozmaya yönelik olan, ahlakına, gelenek ve göreneklerine aykırı olan dediğimiz kısım da budur. İşte bazı programlar işte aa ne kadar garip diyoruz, kızıp televizyonu değiştiriyoruz veya kapatıyoruz, izlemeyelim diyoruz. Bunlar arkadaşlar RTÜK tarafından zamanı geldiğinde veya işte RTÜK bunları denetlemekle görevli olduğu için bakıyor, diyor ki bu diyor toplumun ahlakına ve gelenek ve göreneklerine aykırı bir durumdur diyor. Arkadaşlar e, yayıncı kuruluşa para cezası veya uyarı da bulunabilir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilen alanında uzman dokuz üyeden oluşur RTÜK. Üst kurul üyelerinin görev süreleri altı yıldır. Üst kurul üyeleri kendi aralarında bir başkan ve bir başkan vekili seçerler. Başkanlık süresi iki yıldır. Televizyon ve radyo programları ile ilgili şikayetlerimize dört yüz kırk dört bir yüz yetmiş sekiz RTÜK İletişim Merkezi, RTÜK Web ve RTÜK e-posta kanallarında da bildirebiliriz. Yani bir kanal hakkında bir şikayette bulunmak istiyorsak bu numaradan veya verdiğimiz işte RTÜK Web veya RTÜK e-posta kanallarında da şikayetlerimizi dile getirebiliriz. Gelelim akıllı işaretler arkadaşlar. Çoğumuz pro, televizyon izlerken, programlara bakarken e, karşımıza bu akıllı işaretler geliyordur. E, nedir dediğimizde RTÜK tarafından belirlenmiş televizyon yayınlarının içeriği ile ilgili bilgilendirici, dikkat edin, RTÜK tarafından televizyon yayınlarının içeriği ile ilgili bilgilendirici bir sınıflandırma sistemidir. Yani e, baktığımızda üç tane adam görürken ekrandaki çizgiye, e, şekle e, genel izleyici kitlesi diyeceğiz. Yani bunu her yaştan kişi izleyebilir diyeceğiz. yedi yaş ve üzerine baktığımızda işte yedi artı diyeceğiz. on üç yaş ve üzeri diyeceğiz. Artı on sekiz diyeceğiz ki on sekiz yaşından altındaki kişiler izleyemez ya da on üç yaşının altındaki kişiler izleyemez. Bunlara uygun değildir. yedi yaşın altındaki kişiler izleyemez dediğimizde mesela altı yaşındaki bir çocuğumuza izletmememiz gerekir. Yine arkadaşlar şiddet, korku, olumsuz örnek davranışları veya cinsel içerikli davranışlarda gösteren işaretler vardır. Yani RTÜK işaretleri bunlardır arkadaşlar. Trafik levhalarına benzer bu sistem tele, e, sistem televizyon yayıncısının anne babalarının ve genelde toplumun çocukları ve gençleri televizyon yayınlarının olası zararlı etkilerinden korumak amacıyla oluşturulmuştur. Dikkat edin. E, bu işaretler, yani trafik levhalarına benzeyen bu işaretler canlar aslında e, anne babaların ve genelde toplumun e, çocuklara ve gençleri televizyon yayınlarında olumsuz zararlı etkilerinden korunması için tasarlanmıştır. Tekrar söylüyorum. Mesela yedi yaş ve üzeri, on üç yaş ve üzeri dediğimizde arkadaşlar altı yaşındaki bir çocuğun izlemesi uygun değildir. Ya da on üç yaş ve üzerindeki bir film yayınlandığında, dizi yayınlandığında diyeceğiz ki on iki yaşındaki bir çocuğun izlemesi uygun değildir. Onun için zararlı etkilerden henüz oluşmamıştır onun e, kişiliği dediğimizde bu kavramda e, on iki yaşındaki çocukların izlemesi uygun değildir diyeceğiz. Gelelim e, ünitemizi sonlandıracağız arkadaşlar. Ancak baktığımızda bu ünitede biz neler öğrendik? Bir tekrar etmek istersek arkadaşlar.
Neler öğrendik? Ne öğrendik dediğimizde iletişim bireylerin karşılıklı bilgi, duygu ve düşüncelerini paylaşmasıdır diye öğrendik. İletişim bireyin kendini tanımasıyla başlar dedik. Bireyler olumlu iletişim kurarsa toplumda huzurlu ve mutlu bir ortam oluşur demiştik. Ben dili kullanmak, beden diline dikkat etmek, empati kurmak ve göz teması kurmak iletişimi olumlu etkileyen unsurlardır dedik. Yani iletişimi olumlu ve olumsuz etkileyen unsurlara baktık. Yargılamak, suçlamak, alay etmek, ön yargılı olmak iletişimi ise olumsuz yönde etkileyen tutumlardan bazılarıdır demiştik. İyi bir dinleyici dikkatini karşısındakine verirken konuşmasını kesmez, dinlerken başka bir işle meşgul olmaz dedik canlar. Bilgiyi kişi ve topluma aktaran eğlence, bilgi ve eğitim gibi üç temel sorumluluğa sahip görsel, işitsel ya da hem işitsel hem görsel araçların tümüne biz medya dedik. Medyanın tanımından bahsettik. İnternet, televizyon, akıllı telefon, ta- tabletler medya kanallarının örnekleridir dedik. Medyada eğitim, öğretim ve kültürün gelecek nesillere aktarılmasında önemli bir rolü vardır dedik. Yani medyanın e, bir sonraki nesle aktarılmasında önemli bir rolü, rolü vardır dedik. Biz kitle iletişim araçlarını incelerken ya da işlerken dedik ki olumlu yönleri de var dedik. Biraz önce bahsettik. Medyanın işte e, kültürümüzü bir sonraki nesillere aktarmamızı, eğitim öğretimde kolaylık sağlanmasını sağladık dedik. Ama kitle iletişim araçlarının bir de olumsuz yönleri vardır dedik. Bunlar bağımlılık yönünde hayatımızı sorunsal yollar açabilir. Mesela sürekli olarak bilgisayarın başında oturup e, bir oyun oynayan kişi yemek vaktinde yemek yemeyip daha sonra yemek yiyebilir. Düzenli olarak yemek yeme alışkanlığı oluşmaz. Yani e, belirli saatler diliminde yemek yeme alışkanlığı oluşmadığı için ne zamana çıkıp ne zaman yemek yemesi gerektiğini de bilmeyebilir. Bu doğrultuda ne olur? Bilgisayarın başında oyun oynarken kenardan sürekli bir şeyler yemeye devam eder. Bu da bedensel sorunlara neden olur. Mesela obezite. Veya işte bilgisayardan, telefondan uzak durduğunda canı sıkılır, e, tepkiler verir. Bu da aslında ruhsal nedenlere yavaş yavaş bağımlılık yönünde gitmeye başladığını görürüz. Kitle iletişim araçları doğru, dürüst, yanıltmadan temiz, özgür ve e, ilkeli haber yapmalıdır dedik. Ülkemizde televizyon ve radyo e, yayınlarını düzenleyen kuruluşa da biz RTÜK dedik arkadaşlar. RTÜK Televizyon Üst Kurulu, yani bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan radyo ve televizyon üst kurulu olarak da karşımıza geldi. Televizyonda veya yayın kuruluşlarında dinleyiciyi rahatsız eden, e, kültürümüze aykırı olan, zararlı olduğunu düşünülen e, bir program veya yayında e, Radyo Televizyon Üst Kurulu bu konu hakkında e, uyarı veya para cezası verebilir demiştik. Böylelikle birinci ünitemiz sona ermiştir arkadaşlar.
Bitirmeden önce sizlere bir sorum olsun. Kitle iletişim araçları nelerdi? Bir. İkincisi arkadaşlar, iletişim türlerimiz nelerdi? Hani üçe ayırmıştık. Bebeklerden örnek vermiştik. E, videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda ikinci ünitede görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.